Süper bir yere geldik. Akbük'teyiz. İnanılmaz beğendiğim bir sitedeyiz. Peyzajı tamamlandı, havuzu da doldurduk. Her şey hazır. Bir çekim yapalım dedik sizlere. Uzun süredir aslında burayı çekmek için heyecan duyuyordum. Bugüne kısmet oldu ama hava birazcık kapalı. Bayram da geliyor. Bayramda da hava kapalı olacağı için artık bugünü tercih ettik diyelim. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir sitedeyiz. Temelinden itibaren burayı takip ediyorduk. Çok beğeniyorduk. Beni yakından tanıyanlar da bilir. Çevreme hep tavsiye ettim. Çok da emin olduğum bir projeydi. Tamamlandı. Hiçbir hayal kırıklığına da uğramadık. Hatta fazlası var, eksiği yok şeklinde. Burada bir ortak havuzumuz var. Buralara şezlonglar konacak. Bu şekilde güneşlenme alanı, havuza girme alanı böyle ve etrafta harika bir peyzaj, çok geniş bir peyzaj alanı var. Sitemiz toplamda 11 villadan oluşuyor. Hepsi de tam müstakil. Yani tam müstakil dediğimiz komple bahçeleri kendilerine ait ve de duvarına yapışan bir ev yok. Zaten görüntülerde de görüyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı. Bahçelerde peyzajla ayrıldığı için herhangi bir görüntü kirliliği hiç yok. Ve sitemizin hemen yan tarafı orman ve şu şekilde işaret ettiğim tarafta da deniz var. Bunu da drone görüntülerinde videoda zaten göreceksiniz. Yani villalarımız hem deniz manzaralı hem orman manzaralı. Sadece hangisini seçeceğinize siz karar vereceksiniz. Şöyle bir durum da var. Şu anda toplamda 4 adet satılık villamız kaldı. 11 villadan. Dolayısıyla acele etmenizde fayda var. Fiyatlar da güncel piyasa koşullarına göre diyelim makul seviyede, emsallerine göre makul seviyede. Bunlar için de benimle iletişime geçmeyi lütfen unutmayın. Aslında site zaten çok estetik. Bunu görüntülerde göreceksiniz. Ama daha fazla siteyi anlatmadan bir evi de hani size göstermek istiyorum. Sizi de çok sabırsızlandırmak istemiyorum. Dilerseniz şu köşedeki villamızı çekeceğiz. Orayı örnek şekilde hani eşyalandırdık örnek olması açısından. Tabii ki siz kendi zevkinize göre burayı eşyalandırıp dizayn ettiğinizde çok daha güzel olacaktır. Dilerseniz yavaştan eve doğru bir geçelim. Evet efendim, buyursunlar, evimize geldik. Şu anda hem bahçe alanımızdayız hem verandamızı görüyorsunuz. Evimizi de dıştan zaten görüyorsunuz.
Gerçekten inanılmaz şık bir ev. Eve de zaten her şey yakışıyor. Burada geniş bir verandamız var. Gördüğünüz gibi 2, 4, 5, 6, 6 kişilik bir yemek masası çok rahat bir şekilde sığmış ki fazlası da sığar. Buraya ayrıyetten farklı yine bahçe mobilyası konabilir. Bu anlamda güzel bir alternatifimiz var böyle evimizin önünde. Ayrıyetten bahçe alanımız da geniş ve şöyle gördüğünüz bahçe arkası ve bu tarafı komple bize ait. Zaten bunları da göreceğiz. Yavaş yavaş şöyle de geçiyorum. Yani dediğim gibi bu ağaç da bu evin mesela. Onun için hani ağaç, çiçek, her şeyi burada değerlendirebilirsiniz. Gerçekten geniş bir bahçe alanınız var ve yaklaşık her villanın kendi arsa payı 300 metreye yakın bir seviyede. Dolayısıyla bu da bizim için çok önemli bir avantaj. Burada da bir böyle bahçe salıncağımız var. Öyle değerlendirmişler. O da eve yakışmış. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada da çok şık bir ağacımız var. Aynı zamanda şu peyzaj alanının, yani çimin bittiği yerde de sitenin o taraftaki girişi var. Ayrıyetten bir de aşağıda girişimiz var. Bu şekilde ve hemen burada yine evle bütünleştirilmiş çok şık bir barbekümüz var. Yine taş detaylı. Bu da gerçekten estetik anlamda çok hoş. Zaten bahçe duvarlarımız da taş, evimizin dışı da taş. Yani estetik açıdan, kullanış açısından da hiçbir problem yok. İşçiliğine, malzemelerine de çok güveniyorum ki zaten size her zaman arkasında durduğum evleri sunmaya gayret ediyorum. Burayı da dediğim gibi çok iyi biliyoruz, çok iyi tanıyoruz firmayı da ve en baştan bugünkü aşamaya kadar her aşamasında burayı takip ettik. Burada bulunduk, satışıyla ilgilendik. Hem hani bizim için bu süreç keyifliydi, hem de ortaya çıkan sonuçtan herkes çok mutlu, herkes çok memnun. Siz de zaten bunu göreceksiniz. Buraya gelip gezdiğinizde de o heyecanı yaşayacaksınız. Evin içine doğru geçelim. Her binamızda da bu arada villamızda da çelik kapının yan tarafında bina kimlik sertifikası hazır. Dolayısıyla bütün evrakları tam, herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Gelip yaşamaya başlayabilirsiniz. Evet, evimizin içine giriş yaptık. Burada bizi bir ahşap detay karşıladıktan sonra salonumuza geçiş yaptık. Dediğim gibi burası örnek olarak hani hazırlanmış bir ev. Tabii ki sizin zevkiniz buraya dokunduğunda mutlaka çok daha farklı, çok daha güzel olacaktır. Benim bahsetmem gereken detaylardan birisi de bu şömine. Aynı zamanda üst kattaki odaya da devam ediyor. Yine buradan sıcak hava çıkışları da var. Yapım aşamasında da buradaydım. O yüzden çok kaliteli bir marka, çok kaliteli malzemeler kullanıldı. Mermerinden granitine her şeyiyle gerçekten kullanışlı. Buraya da bir odunluk Şeklinde koymuşlar. Bu da tasarım anlamında şık bir şey oluyor ama dediğim gibi bunlar örnek. Siz farklı değerlendirebilirsiniz. Hemen bu tarafta mutfağımız var. Açık mutfak ama biraz daha böyle ayrı kuytuda kalıyor. O anlamda güzel. Mutfağımızın ön tarafında, yani bahçeye bakan da bir penceresi var. O da aydınlık anlamında hem de yeşilliğe bakma anlamında güzel bir şey. Dediğim gibi villaların cepheleri, yönleri farklı. Ona siz karar vereceksiniz. Genel anlamda ama bu şekilde. Zemin katta bir tuvaletimiz var. Küçük detay videoda var. Buraya hani askı olarak düşünmüşler. O şekilde eşyalandırmışlar. Ahşap merdivenlerimiz yukarıya doğru devam ediyor. Bu da çok estetik. Merdivenlerimizin kenarlarında spot ışıklarımız, ufak ve uzun olmak üzere pencerelerimiz var. Bu da merdivenlerin aydınlık kalmasını sağlıyor. Yine iki tane de yukarıda şık avize konumlandırılmış. Evet, üst katımıza da geldik. Bu tarafta bir odamız var hemen. Bu şekilde tabii ki de eşyalı olduğu için de ayrı bir güzel gözüküyor. Çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Burayı misafir odası olarak düşünebilirsiniz. Bu tarafta da ortak tuvalet banyomuz var. Banyomuz da oldukça geniş. Zaten detaylarını da siz izlediniz, gördünüz. Bu tarafta da yetişkin odası olarak kullanabileceğiniz, ebeveyn odası olarak kullanabileceğiniz geniş bir odamız var. Çift kişilik yatağıyla, elbise dolabıyla, detaylarıyla çok güzel bir ev ve buradaki boydan tasarım bir cam yapıldığı için, bu şekilde tasarlandığı için bu odadan da sabah kalktığımızda denizi görüyoruz. Bu da çok gerçekten güzel bir şey. Şu anda da görüyoruz aslında, kameraya yansıyor mu tabii bilmiyorum. Benim gözümle <laughs> görünüyor. Yine burada da ebeveyn odası olarak kullanılabilecek güzel bir odamız mevcut. Çift kişilik yatağımız, elbise dolabımız, şifon yerlerimiz bunlar var. Balkona bu iki odadan da çıkış var. Yine bu odadan da yatağınızdan denizi görebiliyorsunuz. Bu anlamda çok estetik. Hemen burada da çok tatlı bir balkonumuz var. Balkonumuzun ön tarafında da güneşliğimiz var. Oraya da brandaları gelecek ve gölgelik şeklinde olacak. Tabii bu veranda için. Balkonumuz bu şekilde tatlı. Bir küçük sehpa, iki küçük sandalye ve bir salıncakla değerlendirmişler. Yine dediğim gibi siz daha farklı değerlendirebilirsiniz. Evimizde bu şekilde mutlaka almanız gereken bir yer. Evet, verandamıza da böyle içeriden çıktık. Bunu da size bu şekilde yansıtmak istedim kameraya ki gerçekten insan çok huzurlu hissediyor. Yani evden şöyle bir verandaya çıkarken bunu da hani videoya yansıtabilmeyi umdum. Umarım yansımıştır. Umarım benim hani hissettiğim duygular size geçiyordur. Samimiyetim size geçiyordur. Bunu da önemsiyorum. Çünkü gerçekten ne zaman ben buraya gelsem, ne zaman burada müşterilerimize sunum yapsam, her zaman sanki ilk defa gelmişim gibi aynı keyfi, aynı huzuru yaşıyorum. Gerçekten de insan burada yaşlanmaz. Videoda kaç kere gerçekten dedim, kaç kere çok güzel dedim bilmiyorum. Tamamen hissettiklerimi size yansıtmaya çalışıyorum. Hani Huzurlu. Gerçekten de tabii ki hemen yanımızda orman var. Akbük'ün havasını da birçoğumuz biliyoruz. Ben de hani açık söyleyeyim 4-5 aydır burada yaşamaya başladım. Didim'de yaşıyorken ben de inanılmaz rahatım artık. Nefes alma yönünden de birazcık problem yaşıyordum. O anlamda da hani daha huzurluyum, daha mutluyum. Dediğim gibi burası size çok iyi gelecek. Bundan eminim. Lütfen bana ulaşmayı unutmayın. Telefon numaram aşağıda yazıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.